Dostlar selamlar, yine bir video ile karşınızdayım. Bu sefer WoW'dayız. Sonunda geldi expansion. Acayip güzel arkadaşlar. Harbiden eee, çok hoşuma gitti. Şu ana kadar gördüklerim, yaşadıklarım, tecrübe ettiklerim. seksende olduk. Yani zor bir şey değildi. Kolaydı her zamanki gibi. Gerçekten yani birkaç saat içinde olursunuz. Ben e, üçüncü bölgenin baş kısmında e, seksen oldum. Birinci bölge çok e, kolay atlattık. İkinci bölge de gayet kolaydı. Üçüncü bölgenin başında da zaten seksen olduk yani zor bir şey beklemedim. Bu tabii bir yandan güzel bir şey, bir yandan üzücü bir şey şimdi e, dürüst olmak gerekirse. Her ne kadar hoşuma gidiyorsa bu kadar hızlı olması, diğer yandan da birazcık üzücü. E, çünkü hani ne bileyim eskiden işte diğer bölgeleri de görürdük, keşfederdik. Hani level kasarken falan daha eğlenceli oluyordu. Şimdi artık bu yok. Her neyse sorun değil. Bu şekilde de e, neticede oynam, oyunumuza şey yapıyoruz. Şimdi ben neden buradayım arkadaşlar? Bu önemli bir şey sizin için. Telefonda bir e, şifre kaydettim. Burada bir kola makinesi var, tamam mı? Bu kola makinesinde e, hatta şeyde de e, Dragonflight Expansion'de de daha ilk bölgedeydi. Bu şu anda ikinci bölgede. Bir tane e, mağaranın içinde bir tane otuz dört slotluk mu ne bir çanta buluyordunuz. Bu, bu zımbırtıda da şey e, otuz altı slotluk çanta beleş sahip olabilirsiniz. Bunun içinde bir e, kod girmeniz gerekiyor. Kodu da şu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Yani sıralaması şu şekilde: bir, iki, üç, dört, tamam mı? üç, dört, bir, ikiye basıyorsunuz ve alttan sonra şeyi alıyorsunuz. Ben alamıyorum çünkü zaten aldım e, çantayı. Ve üstümdeki itemler falan da artık e, bayağı geç e, şey yaptım, e, değiştirdim itemleri. Yani ilk başlarda yetmişlik e, seviyede daha dört yüz sekizler falan veriyordu. Yani yet-, level yetmiş yedide falan üstümdeki itemleri değiştirmeye başladım. O yüzden e, hiç merak etmenize gerek yok. Gayet rahat, gayet sakin, gayet güzel bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Zaten hani item leveliniz düşük kalsa bile neticede quest yaparak, e, görevleri yaparak her türlü e, item sevi-, item level seviyenizi yükseltebilirsiniz. Daha da güçlenebilirsiniz. Zaten level atladıkça da e, rewardlar da düşen itemler de ona göre birazcık daha iyi bir şekilde düşüyor. <coughs> Şimdi daha hani daha yeniyiz arkadaşlar. Hani bu expansion'da. O yüzden daha şimdi <coughs> gold kasmadır vesairedir bunlara daha gelemedim. Hani takdir edersiniz expansion gece ge-, gece yarı, ay, kaçta? Gece birde mi ne çıktı? O yüzden hani onları araştırmaya, bakmaya, etmeye fırsatım olmadı. Tabii ki de birazcık e, malzeme falan topladım yani level kasarken de topladım yani hiç toplamadım değil.
E, ama belli başlı spotlar olsun vesaire olsun ya da işte hangi malzeme değerli, hangisi değersiz vesaire, bunlara daha hani şey olmadı, vakit olmadı. Zaten şu anki amacım nedir? E, şu anki amacım bütün questleri tamamlamak. Çünkü burada görmüş olduğumuz gibi yine bir e, Renown sistemi var ve daha görmemiş olduğum, daha doğrusu açmamış olduğum iki tane Renown e, zımbırtıları var. Bunları da muhakkak açıp e, sonrasında da büyük bir ihtimalle hani bitirdikten sonra daily questler falan açılır diye tahmin ediyorum. E, daily questleri tabii ki e, yapacağız, yapacağım. E, çünkü neticede bu renownları yükseltmemiz gerekiyor. Ne için yükseltmemiz gerekiyor? Yine belli başlı hani şeyler gelir, ne bileyim e, opsiyonlar gelir vesaireler gelir. Hani ne bileyim aynı o hani Dragonflight'ta da bir tane mesleksiz para kasma rehberi kas, e, şey yapmıştım sizlere, yayınlamıştım hatırlarsanız. Orada da mesela e, Taskanlarla Renown e, kaçtı? yirmi yedi miydi? on sekiz miydi? Neydi? Hatırlamıyorum şu anda. E, olmamız gerekiyordu ki o tackle box'ları açabilmemiz için onlardan da zaten hayvan gibi para kasmıştık. E, <clears throat> burada şu anda e, bu görevleri tamamlamaya bakıyorum. E, onun dışında da yani ben harbiden yani şu ana kadar gördüklerim bana güzel geldi arkadaşlar. Yani en azından bu şeylikten birazcık çıkmış olduk. Yani ne bileyim işte git şuna yardım et, git buna yardım, git git şu, şu hayvanı okşa sev, git şunu yap. Hani o yumuşaklık azıcık giderildi. Birazcık daha sert. Ben zaten bunu istiyordum abi. Ben benim istediğim World of Warcraft, yani war, savaş istiyorum ben. Yani ne bileyim pembe ejderhaların sorunlarıyla uğraşmak istemiyorum. Ben daha çok e, şey istiyorum hani kan, vahşet vesaire. Bunları tabii bu oyunda göremeyiz de hani siz anladı, anlayan anlamıştır zaten. Hani eski expansion'lara şey yapıyorum hani e, çağdaştırıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. E, bu delve'ler var ya, gerçekten mükemmel bir şey olmuş. Delve'lerle ne kadar çok ilerlerseniz e, rewardlarınız o kadar yüksek olacak. Hatta bir tanesine bir uçalım, girmeyeceğim şimdi çünkü birazcık sü- uzun sürüyor. E, sadece bir tanesine bir gidersek eğer orada size göstermek istediğim şey var. Hatta şurada yukarıda e, yanılmıyorsam vardı bir tane. E, bu delve'lerin farklı kademeleri var. Tamam mı? Bir, birden başlıyor. E, yanlış hatırlamıyorsam on ikiye kadar mı ne gidiyor? E, en yüksek seviyesini yaptığınız zaman artık orada reward ne olur tam bilmiyorum ama bir bildiğim kesin, o da şu ki e, dungeon'ların heroic reward'ları var ya. Aha burada bulduk zaten dev zımbırdasını. Dungeon, aman dungeon demişim. Raid'lerin on bire kadar gidiyor. E, Bu heroic raid'lere eş değer bir şey verecek bize e, Vault'tan. Burada mesela görüyorsunuz Great Vault daha gelmedi. Gelecek yakında. Yani e, Eylül'ün galiba birinci veya ikinci haftasında mı ne, o civarlarda gelecek. Hani şeyler geldiği zaman işte e, raid'lerdir, dungeon'lardır, mythic'lerdir falan, onlar geldiği zaman bu da gelecek. E, sonrasında da işte bu devleri yaptığınız takdirde Vault reward'larınızdan da o, oradan da bir şeyler çıkarabileceksiniz. Bu çok çok başarılı ve güzel bir şey. Aynı zamanda da daha direkt başından itibaren e, dungeonlarınıza işte follower dungeon olarak girebiliyorsunuz. İlla random hani başka insanlarla girmek zorunda değilsiniz. Blizzard zaten farkında abi. Ben zaten bunu hep savunuyorum. Bakın e, bu M M O'lar ölmüyor da M M O'ların barındırdığı o bir mantık var. Hani işte tank olsun, D P S olsun, healer olsun vesaire, hani bir grup grup content olsun. O grup content zaten öldü gitti yani. O <clears throat> tam olarak öldü gitmedi. Hala tabii ki onu e, benimseyen insanlar var şimdi. Hani hiç yok değil ama gel gelelim ki insanların daha çoğu e, solo content'i daha çok tercih ediyorlar. Bunların tabii belli başlı sebepleri var. Aynı benim bende de olduğu gibi. Yani ben yok işte e, Ahmet işte karısıyla kavga etti. Ayşe işte kocasıyla kavga etti. İşte raid'e gelemedi. Yok işte Mehmet'in e, maçı çıktı, o yüzden gelemedi. Yok işte onun interneti gitti. Yok bunun elektriği yoktu. Yok onun canı sıkkındı, bilmem ne. Yok odaklanamadı vesaire falan. Yani bir, bir ton bahane, sorun. Hani bir raid grubu kurmak için ya da ne bileyim bir dungeon grubu kurmak için. Ee, aynı şekilde <clears throat> şunu da söylemek istiyorum. Ee, Season of Discovery çıktığında hatırlıyorsanız bu rün sistemi falan vardı. Be- Benim tahminimce o zamanlar dedim ki bu herhalde e, Blizzard'ın bir projesi. Bunu e, retail'e de aktarmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Tabi birebir aktarmadılar <clears throat> ama neticede bir hero talent olarak getirdiler. <coughs> Ve bu <clears throat> hero talent'te de son level'e kadar bütün hero talentlerinizi açabiliyorsunuz. Ben şu anda yani şu anki görmüş olduğunuz talenti eğer siz de Warrior oynar, oynuyorsanız sakın kopyalayayım demeyin. Yani tamamen çöp bir talent ağacı bu şu anda. Onu direkt söyleyeyim size. Sadece öylesine şey yaptım. Yani level kasarken maksat bir şeylere doldurmuş olayım. Bu sürekli aşağıda parlamasın diye. O yüzden yaptım. Ee, bunu tabii ki de değiştireceğim. Kendi kafama göre bir de tabii ki de bakacağım. Ee, özellikle Icy Veins sitesine falan oraları tercih ediyorum. Oralarda bakacağım ne var ne yok diye. Ee, ona göre de e, bir şeyler yapmayı, yani düzgün bir talent ağacı yapmayı hedefleyeceğim. Fakat bu e, şeye de gelecek olursak, mining'e gelecek olursak ben size zaten hep diyorum hani e, mining benim hep her zaman tercihim. Bu burada da şey kullandım. Hatta neredeydi bir saniye.
Aa, ha. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine e, mining'i seçtim. Hatta doksan dörde kadar getirdim. E, şeyde de e, Blacksmith'i de seçtim. Onu daha kasmadım hiç. E, Blacksmith'i de hani seçmemin sebebi belli. Hani bu Warrior'da bu zaten kaldığı için o yüzden böyle yapıyorum ama daha sonra başka kasacağım karakterlerde her zaman söylediğim gibi hani Herbalism, Mining falan o şekilde yaparsanız gayet güzel olur. Gayet e, gold kasabilirsiniz. Bir de aynı zamanda şey de kastım birazcık. Fishing'i de kastım çok azıcık. E, Cooking'i daha hiç e, kasma fırsatım olmadı. Ama onu da kasacağım. E, yani dostlar, e, umarım ki hani birkaç güne eğer standart edition varsa sizde, e, birkaç güne zaten yirmi altısında sizler için de açılacak. Twitch drop'u unutmayın. Ben Twitch'te yayın yapmıyorum ama Twitch, onu da hatırlatayım size eğer bilmiyorsanız veya duymadıysanız. Orada da e, şey bir mount gelecek, bir binek gelecek. E, izlersiniz zaten, takip edersiniz, görürsünüz, bakarsınız yirmi altısından itibaren. Ee, onun dışında da söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Önümüzdeki e, günlerde vesaire falan daha çok video gelecek tabii ki. Şu anda e, buna odaklanmam gerekiyor. E, buna odaklanacağım ve diğer oyunları bir e, ufak tefek bir askıya aldım. Ama ya çok heyecanlıyım ve çok mutluyum gerçekten yani. E, iyi ki Blizzard var valla. Yani hani daha demin size bahsetmiştim ya bu raid olayında. Yani ad- adamlar şeyden de gördü yani ki zaten ben bence uzun zamandır bunu zaten planlıyorlardı da ama neticede Lost Ark da solo raid sistemine geçti. E, Final Fantasy Blizzard'ın en büyük rakiplerinden biri. Onlar da e, bu sisteme geçti ki hani görüyorsunuz bu belli başlı şirketler buna geçmeye başladığına göre hani e, aslında söylediklerimi bir nevi doğrulayan şeyler bunlar. O yüzden de e, yarın öbür gün, hani yarın öbür gün demeyeyim de hani sadece lafın gelişi e, mitik dungeonlar olsun, işte raidler olsun vesaireler olsun, aynen bu şekilde follower dungeonlar da olsun bilmem ne geleceğine inanıyorum. Ki zaten inşallah da gelir gerçekten. E, bu şekilde de o zaman çünkü bir ton arkadaşımız var. İşte e, yok işte partiye almıyorlar vesaire falan e, diye şikayet eden ya da işte hani e, şeylerini dile getiren, e, kaygılarını dile getiren daha doğru olur. E, ha bak bu iyi denk geldi. Bak bu, bu mining zımbırtı var ya, etrafa böyle mayınlar fırlatıyor. Ve bu güzel bir hasar veriyor. Druid olduğun zaman üstten uçarsın, hemen toplarsın ve gidersin. Çok başarılı olur. Ama aynı zamanda mining'e gel gelecek olursak da onu da hemen bir söyleyeyim size. Ee, buradaki zımbırtı da şuna veriyorum ilk başta.
E, Mining Fundam e, Fundamentals'a veriyorum. Neden? Çünkü şey e, neredeydi? He, Mount'un üstünde ore'ları toplamamı sağlıyor. Bunu bir an önce fulllemem gerekiyor ki mine şeylerin üstünde, hani mount'umdan inmeden o ore'ları toplayabil bile yani toplayabileyim. O gerçekten güzel olacak. Öyle olduğu zaman hoş olur. Şu puanları da şuna dağıtalım. Neyse dostlar. E, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ben burada noktalayayım. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.